Denildi ki bundan sonra C H P daha çok duyguya sığınacak, kreş diyecek, yurt diyecek, kent lokantası diyecek, sosyal yardım diyecek. Bunları mecliste sık sık duyacaksınız. Aynen böyle söylendi. Hatırlıyor musunuz? Aynen böyle olacak. Çünkü biz onlar iddianame dedikçe kreş diyeceğiz. Onlar iddianame dedikçe yurt diyeceğiz. Onlar iddianame dedikçe hizmet diyeceğiz. Onlar iddianame dedikçe biz Türkiye'nin geleceği diyeceğiz. Bunları duyguya sığınmak için söylemeyeceğiz. Biz bizzat millete sığınmak için, milletle birlikte sığınmak için diyeceğiz. Öyle bedavadan önünüze konan yani bir metini burada bizim tartışmamız gereken İstanbul'un beklediği şeylerle karşılaştırmaya hiç gerek yoktu. Gerçekten gerek yoktu. Biz duygularla değil, gerçeklerle, sloganlarla değil, milletin vicdanıyla hareket eden bir siyasi partiyiz. Bunu da unutmayın. Buradan C H P'ye biçtiğiniz gömlek ne sizin biçeceğiniz gömlektir ne de bizim kabul edeceğimiz gömlektir. Bizim gömleğimiz üzerimize çok şık oturur. Hiç merak etmeyin siz. Arkadaşlar, önünüze konulan her metni gerçek sanmayın. Tamam. Önce bir okuyun, sorgulayın, anlayın, ondan sonra tartışalım. Eğer öbür türlü yaparsanız, sadece okursanız Allah korusun, bakın ben sizin adınıza dua ediyorum. Allah korusun, dönersiniz, biri bizi kandırdı, Allah affetsin demek zorunda kalırsınız. Verilere cevap vereceğim ama bunu sonda söyleyecektim, şimdi söylemek istiyorum. Ben siyasette yeniyim ama bir şey öğrendim. Şu özellikle yedi sekiz ayda dimdik Silivri'de duran belediye başkanlarımdan öğrendim. Ekrem İmamoğlu'ndan öğrendim. Emrah Şahan'dan öğrendim. Me- Mehmet Murat Çalık'tan öğrendim. Hepsinden öğrendiğim bir şey oldu. Siyaset bir savcının kaleminde değil, milletin vicdanında yapılır. Bir de buraya söyleyeyim. Bize bir tweet geldi bir sabah, hatırlıyor musunuz Ekrem İmamoğlu'ndan? Cumhuriyet Halk Partililere, İstanbullulara ve bu memleketin insanlarına dedi ki, ey, ey bu ülkenin insanları, gönlünüzü ferah tutun, başınızı dik tutun, millete sığının, millete sığının, millete sığının. Çünkü millet büyüktür, çünkü millet büyüktür. Millet iddianamelerden büyüktür, millet iftiralardan büyüktür. Bir şey daha söyleyeyim mi? Biz kendimizi hani buralara sıkıyoruz ya, millet bu salonlardan da büyüktür. Çıkacaksın sokağa, sokakta anlatacaksın.